Gerçekten son yıllarda görüldüğü gibi e, iklim değişikliğinden kaynaklanan bu sene Kırklareli'mizi, Edirne'mizi, Tra- e, Tekirdağ'a vuran aşırı kuraklık yüzünden gerçekten e, bu bir hafta on gün içerisinde güzel yağmurlar düşmez ise Trakya'da biçilecek buğday bu sene biraz zor. Gerçekten aşırı derecede kuraklık söz konusu. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. üç hafta önce yağan yağış bölgesel bir yağış oldu. E oralarda da başladı hafif kuraklık. Çünkü kışın da çok kurak geçtiği için. Ama Edirne, Tekirdağ, Kırklareli'nin bu Lüleburgaz, Babaeski, Vize, Pınarhisar yerlerinde de e, yağış olmadığı için aşırı derecede kuraklık var. Dediğim gibi o bölgesel bir yağıştı. Küçük bir alana düştü. E, ama gerçekten bu sene buğdayda büyük sıkıntımız var. E, buğdayda beraber değil, kanolada da sıkıntı olacak. Arpada da sıkıntı var. E, hatta ayçiçek çıkımlarında bile sıkıntı var. E, kuraklık e, bu sene Trakya'nın e, yüzünü güldürmeyecek. Gerçekten buğday çok sıkıntılı bir hale de şu anda. E, işte verim düşüyor. Bu sene de e, yağmurlar düşme, yağmaz ise bugünlerde, çünkü buğdayın en ihtiyaç olduğu yağışlar bu yağışlar, başak söküm zamanı. E, bu yağışlar düşmez ise e, her sene bir önceki seneyi aratır hale geliyor. E, yağmur düşmezse biz bir önceki seneyi arayacağız. Bu ne demektir? Bir önceki seneden daha e, düşük e, verim demektir.